Merhabalar. Bir önceki videomuzda bildiğiniz gibi Windows on ve Windows on birde güç planlarını varsayılana sıfırlama konusunu işlemiştik. Bugün de istek üzerine Windows onda, Windows on ve üzeri bilgisayarlarda e, nihai performans ayarı konusunu işleyelim. E, Windows on birde de Windows onda da bu ayarı yapabilirsiniz. E, bunun için şöyle bir kod var. İşte İngilizce bilgisayarlarda Ultimate Performance olarak da geçiyor. Bu kodu kopyalıyoruz. C M D'yi çalıştırıyoruz. Kodu yapıştırıp Enter tuşuna bastığımız zaman bakın güç seçeneklerinde nihai performans etkinleştirilmiş olmalı. Hemen bakalım. Buyurun. Nihai performans etkinleştirilmiş oldu. Burada da zaten açıklamasında yazıyor. Son sürüm bilgisayarlarda üstün performans sağlar. Burada şöyle bir ayrıntı var. Eski model, özellikle altıncı nesil ve altındaki e, eski model demeyeyim de altıncı nesil ve altındaki işlemcilerde, e, özellikle laptoplarda, bilgisayarlarda aşırı ısınma, ısınmadan dolayı kapanma gibi problemler ortaya çıkabilir. Haberiniz olsun. E, o yüzden bunu dikkatli kullanmanızı tavsiye ederim. E, dolayısıyla performans alacağım derken aslında işlemciniz ısındığından dolayı performansta düşüklük de yaşayabilirsiniz. E, bununla ilgili ben küçük bir bat dosyası hazırlamıştım. Şöyle şu planı bir silelim isterseniz. Onu da göstermek istiyorum size. Sildim. Bakın şu an orijinal ayarlarında, orijinal değerlerinde. Bat dosyasını yönetici olarak çalıştırdım. İçindeki kodlarda diyor ki bana işte nihai performans girişini, kodunu gir ve arkasından güç seçeneklerini çalıştır diye bir küçük kod. Bakın girdi nihai performans kodunu ve güç seçenekleri penceresi, yani bu pencereyi açtı. Bize sadece burada tıklamak kaldı. E, dolayısıyla bu da böyle bir dosya. Bu dosyayı da videonun altında e, link olarak paylaşacağım. İsterseniz bu dosyayı da kullanabilirsiniz. Bu kodu da ayrıca video altında paylaşacağım. İsterseniz manuel olarak da kendiniz kodla birlikte C M D yazarak kullanabilirsiniz. Faydalı olmasını diliyorum. Eğer video size e, faydalı geldiyse, faydalı bulduysanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Teşekkürler.